Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.